Karadeniz hamsi geldi. Canlı hamsi geldi. Haydi canlı hamsi geldi.
Atıyorum böyle şekilde alalım mı?
Canlı hamsi geldi. Çok şahane. 40 lira da sen ayarlarsın, sen yabancı değilsin. Sana ayarlarız. Hamsi al hamsi. Abi hoş geldin abi. Güzel hamsi var.
Şimdi insanlardan talep çok ama fiyatları görünce gelmeleriyle gitmeleri bir oluyor. Hamsi geçen seneye göre %100 fiyat artışı gösterdi.
Geçen sene ne kadardı bu sene?
Geçen sene 20 liradan tezgahlardaydı. Şu an 50 lira kilosu. İstavrit aynı şekilde geçen sene 15 liraya verdiğim istavrit şu an 40 lira. Çupra geçen sene 30 liraya veriyorduk. Şimdi 130 lira, 120 lira. Öyle boyuna göre de değişiyor. Sezon ortasına göre daha az bulunduğu için şu an fiyatlar biraz daha yüksek. Sezon ortalarına göre biraz daha düşecek fiyatlar. Yine şimdiki fiyatlardan biraz daha düşük olur.
Yani geçen seneki fiyatlar olmaz.
Olmaz.
Şu an pazarın en pahalı ve en ucuz balıkları hangilerine rağbet daha çok?
Tamam. Şu an pazarın en pahalı balığı somon ve gürgen balığı. Somon kilo 200 lira, gürgen 150 lira. En ucuz balığı da sardalya, istavrit, hamsi.
Hamsi nereden geliyor peki şimdi?
Hamsi şimdi Karadeniz'de az olduğu için yerli hamsi, yani yerli hamsi olarak tabir ettiğimiz Marmara hamsisi Marmara'dan geliyor.
İlerleyen günlerde Karadeniz'den gelecek.
Olacak.